O zaman
O gösterdiği 4 saat ne biliyor musun?
Tavuk mu sikiyorsun oğlum?
O gösterdiği 4 saat sana söyleyeyim mi? O kayıt süresi.
Elini indir öyle konuş. Elini indir.
O da gösterdiği 4 saat kayıt süresi seni bu bardak oturtur.
ben bugün bana <clears throat> çok mantıklı değil, ters çevirmem lazım da. Şu bugün bahsettiğiniz makine neydi?
Bana fark yapmaz.
<laughs> Klaket.
Klaketi çakıyorum o zaman ben de
Çak.
Sen de.
şimdi dur kalktan sonra.
Vur.
Klaket sende.
Şıkırt.
Tamam.
Tamam, vurdun mu?
Vurdun ve hoş geldin.
Bence ters yanlış vurdum da neyse.
Nasıl? Şöyle, şöyle değil mi? Bak alt tarafı biraz daha kalın oluyor.
Hı hı.
Böyle.
Şurada biraz alttan kaba geliyor.
Evet.
Üstten ince bir çıbık. Onun esprisi neymiş bu arada biliyor musunuz?
Ne?
Klaketin. Şimdi 4 kişi mikrofonla kayıt yapıyoruz ya, ses kaydı.
Hmm.
Bir de görüntü alınıyor ya. Görüntüyle ses ayrı kayıtlar yapılıyorsa görüntüyle sesi eşitlemek için o birbirine vuruluyormuş. Onu vurduğu anda bütün mikrofonlardaki şey patlıyor ya.
Anlattı bu kadar. Kesin böyle bir şey değil. Onun aleti, tamam mı?
Bu alet böyle bir şey değilse onu sen de çat diye basarsın, kabul mü?
Benim yine çok mantıksız bir oturtmadan bahsettin.
Kabul. Bilenler söylesin.
Mesela mantıklı nasıl oturtulur adam klakete?
Bardak. Oturulmaz, kare bir şey, dikdörtgen bir şey çünkü.
Kötü iddia hocam.
Belki ucu falan yani.
Kalkıyor ya.
Ben dedim ki o uç tarafını saplarsın, alttan da vurursun dedim.
Şöyle düşün. Şurası kalkıyor.
He, hem içine giriyor hem kıtlıyor yani.
Şöyle ya.
Tabii.
Tabii şöyle ya kanka.
İçine girip kıtlıyor.
Anladın mı?
Aynen.
Ben mesela siz
Heh.
Şöyle ya.
şunu biliyor muydunuz? Hani bu
Neyi?
Anlat bana.
insanların anüsüyle taşaklarının olduğu yerin arasında bir çizgi var ya. Ben hep insanların oradan derilerinin dikildiği yer olarak hissetmişimdir.
Evet. Orta nokta gibi mi?
Yani bütün deri oradan giriyor, oradan dikilmişsin gibi.
He.
Hani insan ortadan dikilmiş gibi mi düşünüyor?
Öyle miymiş?
Yani ben öyle hissederim.
Öyle miymiş değil miymiş? Oğlum bir bilgi verecektin bize.
Veriyorum işte. Kendi bir fact değil yani.
Ha sen öyle hissediyorsun. <laughs> Bilimsel bir açıklaması yok.
Hayır.
Anladım tamam.
<laughs>
Dikildik mi?
Yani siz kaşındınız arkadaşlar yani.
Uzun zaman sonra gözüme yaş geldi. İnsan niye bunu düşünüyor?
<laughs> Bir daha bunu düşünürken nasıl? Yani kafanda ne vardı? Baktın. Dedin ki yapışmış gibi ya.
Yani şimdi şöyle bir şey var aklıma, çok özellikle oturup da böyle elimi o bölgeye atıp ondan sonra kahve demleyip kağıt kalem alıp pencere kenarına geçip bir şeyler not almadım.
Nasıl yaptın?
Yani bir kıyafete
<laughs> Bunu da yapma zaten kanka.
Böyle yapma.
bunu yapmazsın zaten. Mesela şöyle hani bir kıyafetin şurasına dokunduğunda o iki yerin birleştiği orta çizgiyi hissedersin ya.
Öleceğim ha.
Daha önceden yaşamış olduğun tecrübelerden.
Pantolonun A kısmı gibi mesela. Evet.
Aynen. Vücudunda başka hiçbir yerde öyle bir şey olmadığı için
Hayır, anüsle başlayıp taşakla devam ediyor. Aradaki çizgiyi de birleşiyor.
Bir şey soracağım. Kendi vücuduna bu kadar hakim misin ya?
Tabii ki.
<laughs> Ya ben orada öyle bir şey olduğunu çok...
Akşam eve gidince şey yapın, kontrol edin yani, var.
Neyi kontrol ettin?
Hadi bakalım.
Oğlum tamam olabilir.
Şunu aç.
Travma biliyor musun?
Neyi açayım?
Aç. Oğlum her hafta aynı tartışmayı mı yapacağız seninle şu programı?
Konuyu aç oğlum.
Aç artık programı aç amına koyayım.
Programı aç. Yeni başladık ya.
Tamam.
<laughs>
Bu
Oğlum ne bileyim.
Ya Ömer abi umurdum ya.
info. Intro gibi oldu biliyor musun? Bir saat intro mu olur oğlum?
Bu iyi. Tamam neyse. Hoş geldin Ömercan Arpaç.
Merhaba, hoş bulduk, hoş
Hoş geldin Ömer.
Merhaba.
bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
İyi eyvallah. Hoş, bu arada seni ağırlamak gerçekten muazzam.
Evet, bence de.
Yani senin gibi bir modeli daha 50 yıl arasam bulamazdık.
Yine evet.
Teşekkür ederim. Onure oluyorum yine.
Ne oluyorsun?
Onore.
Ben geçen sene bunu söylediğim zaman bana söylediklerinizde
Honor.
Linç.
söyleyin.
<clears throat> Ben de bu kelimeyi hiç kullanmamış olabilirim daha önce. Hep böyle
Ne onur olmak?
bir onurlandırdığınız gibi bir şey herhalde yani.
Honored gibi.
Ha, onun gibi bir şey herhalde. Hı hı.
Anladım. Sen onur olmaya devam. Oğlum Arafat dilencisi gibi <laughs> surata bakar mısınız? Hadi almaç mı?
Olmadı.
Heyecanlıyım arkadaşlar.
Heyecanlısın. Neden abi?
Evet, sizle beraber böyle bir platformda buluşup
Ne için heyecanlısın kanka?
Platform?
şey yapıyorsunuz ya, bunu sağa sola şey
Ne yaptın?
Hı hı.
Sağ sol dedin YouTube atıyorsun amına koyayım, başka bir yere atmıyorsun.
yapıyorsunuz ya, YouTube'a atıyorsunuz falan filan. Güzel bir şey. İlk defa böyle bir tecrübem olacak. Toplum içinde halka konuşmayı çok seven bir insanım ama ilk defa böyle bir kayıt falan olunca biraz daha geriliyorum aslında.
Devlet lideri çıktı ya lan.
Bir dakika. Mesela konferans salonundasın kanka.
Evet.
Karşında 250 kişi var ve bir şey anlamıyorum.
Ben 400-500 kişiye konuştum da hatırlıyorum mesela.
Tamam 500 olsun. Hadi 1000 olsun.
Şov zamanı.
1000 olsun tamam mı abi? Tamam mı?
Evet.
1000 kişiye rahat konuşuyorsun.
Hı hı.
Şurada bir tane kameraya konuşamıyor musun?
Çünkü planlanmış şeylerde hareket şey yapıyorsun falan. İlginç bir şey. Ama mesela hep aktör olmak istemişimdir.
Öyle mi?
Evet. Başka bir hayatım olsa diye.
Hangi sektörde?
Hı?
Hollywood aktörü mü?
Vallahi kendimi çıplak görünce hangi sektörde olmayacağımın farkına varıyorum. Çünkü
Evet.
Üzdün lan.
üzdüm değil, herkes bunun bir gerçekliği var.
Oğlum milyonlarca milyonlarca insan hayalini <clears throat> kırdı şu an.
Yani sen şimdi bir... Hayır, şöyle bir şey var.
Yıktı.
Arkadaşlar, bunu beklentiler ve gerçek hayatı bir artık orta noktaya koyalım. Sizin o erotiklerde, pornolarda izlediğiniz büyük göğüslü kadınlardan kaç tane sokakta görüyorsunuz?
Birkaç tane görüyorum.
Birkaç tane.
Evet.
Nerede görüyorsun lan?
Birkaç tane, birkaç tane o fiziksel şeylere, ability'lere sahip olan insan görüyorsunuz.
Özelliklere. Hı hı. Ability'lere evet.
Görüyorum, birkaç tane görüyorum evet.
Birkaç tanedir o kadar erkeğin içinde de 35 santimlik şeyi olan yani. O yüzden gerçekçi olmak lazım. Ben dünyadaki en averaj olabilecek insanlardan bir
Hı.
Yani dünyadaki averaj ben miyim diyorsun net.
tanesiyim. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki sence bunun bir artısı ya da eksisi var mı? Yani mental olarak soruyorum.
Mental olarak bence artısı var. Çünkü eksiye düşmemenin farkındasın. Daha ileri götürebilirsin. Bunu penis boyuyla ilgili <laughs> konuşmuyoruz.
Tabii.
Uzamaz çünkü bir yerden sonra diye düşünüyorum.
Nereden biliyorsun?
Yani bu yaştan sonra uzamaz herhalde. Geçen bahsettiğimiz konuyu istersen masaya yatırmayalım tekrar.
Kilitlendi.
Onu masaya hiç yatırmayalım.
Ölçüm teknikleri, analizleri <laughs> başlıklı.
<laughs> Aynen.
Biz ofiste miydik o zaman?
Biz çıkalım mı?
Hayır, ip mip getirmişti ya.
Ha, ip muhabbeti.
İp muhabbeti.
Oo.
Oo çok eski oğlum, girme girme, tamam.
Tamam, boş verin.
Hiç kaç oradan kaç, oradan kaç.
Neyse.
Şeyde şuradan şöyle dönüp devam edeceğiz.
Hemen köşe dönüşü yapıyoruz. Normal film sektöründe oynamak isterdim. Yani aktörlük yapmak isterdim.
Drama.
Drama, aksiyona da pek yakışmazdım diye düşünüyorum ama.
Ben hangi sektör, ben mesela hangi
Sen şey ya, bu Jack Ryan, ıvır zıvır, filme ıvır zıvırdan bahsettiğim hani
ıvır zıvır filmlerde mi oynarım ben?
Hızlı ve Öfkeli 28.
Hızlı ve Öfkeli gibi böyle sinemaya oturuyorsun.
Popcorn movie'ler mi?
Hayır hayır, sinemaya oturuyorsun.
Yani sen diyorsun ki senin oynadığın filmlerde diyorsun arka sırada iki tane liseli yeşil en fazla diyorsun.
Şeyler bitiyor. Hayır canım, öyle değil. Film salona
3 tane. <laughs>
Onarı oldum.
<laughs> öyle filmler buz devri falan oluyor yani.
Bu zeminde yeşiliyor mu?
Buz devrinde yiyişiliyor mu?
Ben yaptım. <laughs> Ben restoran önünde peçete satanlara çok üzülüyorum.
Aklıma geldi söyle.
Ya restoranda peçete var.
Oğlum oradaki hedef peçetenin varlığı ya da yokluğu değil ki amına koyayım.
Ne? Ne?
Oğlum onlar restorana peçete olmadığı için onu satıyor değiller zaten.
Ne o zaman? Yardım mı?
İhtiyaç.
Ne olabilir ya? Sen zeki bir insansın ya.
Yardımsa, bir dilenciye yardımsa
Dilenmek istemiyor işte, satmak istiyor ya.
iyi de kardeşim şöyle bir şey var.
Dilenmek istemiyor canım, satmak istiyor adam.
Değil.
Nasıl bir şey var?
Bizim kültürümüzde yapılan yardımı kimseye göstermezsin. Restoranlar, kafeler en sosyal olan yerler. Milletin içinde al şu 5 lirayı da üstüne başına bir şey. Yapmam yani.
Yapmıyorsun zaten oğlum oradaki o.
Öyle bir şey niye yapasın oğlum?
Sen peçete aldıktan sonra al
Peçeteni alıyor, parasını veriyor.
Ha, parasını.
şu 5 lira üstüne al.
Sen mesela markete gidip
Allah Allah.
market poşetin altına da kasiyere Allah şu yüzü falan mı diyor Allah Allah.
Ama o işini yapıyor
Orada
Ya o da işini yapıyor.
karşındaki.
işini yapıyor.
O işini yapmıyor.
İşini yapıyor.
Ne yapıyor?
Senden duygusuyla bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Belki hayır.
O senin vicdanınla alakalı.
O senin vicdanla alakalı.
Vicdan, hayır canım saçmalamayın.
Sonuçta soruyor kaç para diye. Kaç para diye soruyor.
Sormuyorum.
Sen de mesela 1 lira ver.
Sormuyorum. Kafede otururken küçük dilenci çocuklar gelip abi bir tane alır mısından bahsediyoruz biz burada.
Biz bir gün bir yerde, İstanbul'da bir yerde oturuyoruz. Bir tane çocuk darbuka çalarak geldi, tamam mı?
Tamam.
Şimdi çocuk çok güzel çalıyor ama.
Tamam.
Ya işte dedi benim gibi kimse çalamıyor bilmem ne dedi. Sen de bana bir biraz dedi bir 20'lik ateşle falan filan dedi. O darbukayı ver bakayım dedi. Buna bir darbuka çaldım. Oğlan siktir oldu gitti.
20 mi ver lan deseydin?
<laughs> Millet bana para veriyor. <laughs> Anladın mı?
20'yi ver lan deseydin.
Piç.
Kimi koparıyor? <laughs> Anladın mı mesela yani?
Darbukayı da bıraktı mı sana?
Darbukayı bırakmadı, küfür ederek gitti.
Ya Sibel saksafon getirseydi sen şey mi diyeceksin? Kimse benim gibi saksafon çalamıyor.
<laughs> O zaman işler karışırdı kanka.
Ver bakayım şunu mu diyecek?
İşler çok karışırdı ya.
Kanka o ihtisas alanından gelmiş ya. O da şovunu yapar. O şey yapmaz, sekitmez onu.
Aa, yani
Asla. Şov
Asla
o
yapmayı öğren.
sekitmez.
kafamdaki büyük soru işaretlerinden birisi odur yani. Bir tanesi de hayır,
İhtisas alanında şov yapmak.
<laughs> Çok güzel konuymuş ha.
peçete satan dilencilerin sosyal ortamları seçmesi. İkinci sorum da
Çünkü kalabalık. İhtimali daha yok. Daha çok. Satma ihtimali.
bir de şimdi şeyler çıktı. Pardon, bir şey sorabilir miyim? Kaçıyorum direkt.
Ya ona zaten ona şey yapma yani.
Konuşmaya açık bir şeyim ama yani beni kötü yapıyor. En başta konuşmuştuk ya, bununla ilgili herhangi başka söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok.
Aklıma çok bir, hani şu zamanlarda ne yapmak istersin diye bir şey sormuştum.
Evet.
Şimdi aklıma geldi. Güzel bir hayalim var benim.
Evet.
Biliyorsunuz ben şimdi Fethiye Göcek'te büyüdüm, çocukluğum orada geçti falan.
Hı.
Hep orada zaman harcadığımda etraftaki plastik çöpler falan beni tiksindirir. Çevre bilinci yüksek bir insan olduğumdan dolayı falan filan. Buralarına geçiyorum. Oralarda ben...
Sen bu ekmek yersin
Öyle bir program değil.
<clears throat> Hayır, hayır, hayır.
ha.
Hmm.
Ne yiyecek oğlum, keseceğiz biz, öyle bir
Geleceğim yer çok farklı.
Morse
Ben şimdi o yediğim ekmekleri geri çıkaracağım, merak <laughs> etmeyin.
program değiliz.
Pet şişenin içine sıçıp denize mi attın? Ne yaptın?
Hayır, hayır. Şöyle bir hayalim var. Ben oralarda
Aa.
Hayalmiş ya.
Bak, evet. Özür dilerim ya. Ya bu nasıl hayal oğlum?
<laughs> Oğlum ne bileyim, az önce anlattıklarını görmedin mi ya?
<laughs> Oğlum Allah Allah. Ya
Şey gibi ya.
400 liraya.
mikrop musun ya?
pet şişenin içine sıçmış. Yine pet şişe ortaya geldi arkadaşlar. Boş verin şimdi.
Hı hı.
Ben oralarda bir yerde belediye başkanı olmak istiyorum. Tamam mı? Şöyle bir faşist bir hayalim var bir de. Yani faşist denmez de buna, ne denir?
Despot.
Despot mu artık ne denirse adını siz koyarsınız.
Sen anlat biz koyalım.
Şimdi öyle o çöp attıkları yerlerde 200-300 metrelik böyle yerlerde İzbandut gibi, Johnny Sins gibi adamlar koyup bir nevi ripped İzbandut yani
İzbandut mu Johnny Sins mi? İkisi farklı.
Hangi konuda izban?
Johnny Sins.
Hangi konuda yani?
Böyle büyük, kaslı, kel
İşte onu söylüyorum.
Hı, o konuda
Ha, o konuda.
falan hem seni dövebilir hem de seni sikebilir <laughs> şeyinde insanlar.
İzbandut. Tamam. Evet.
Ve bu insanlar yere çöp atanı gördüklerinde fiş kesip ceza yazmıyorlar.
Hı hı. Gidip onu...
Tutup orada <laughs> caydırıcı bir ceza olur mu diye bunu çok düşündüm. Ondan sonra da fark ettim ki millet ondan sonra memur bey, <laughs> bak pet şişe
Bilerek yere çöp atan.
Peki iş başvurularını nasıl mesela?
atıyorum memur bey.
<laughs> Sen başkansın ama.
Şey,
Bu. Aynen. Ben geldim dedim ki <laughs>
Belediyede.
belediyede
kadrolu bayramlarda ekstra maaş alıyorsun falan.
evet.
<laughs>
Evet.
Mesela bunu da ayırır mısın? Mesela turistlere sen bakacaksın <laughs> işte.
Büyük ihtimalle öyle bir iş yapsan hayatında ilk defa Vakıfbank kartı olup seks yapan insan olursun. <laughs>
Maaş kartı.
Evet.
Nasıl işe alacağım? Beni alır mısın işe?
İş başvurusunu neye göre seçeceksin insanları?
Dedim ya şey
Üçümüz de başvurduk işe şimdi. Başkan geldik üçümüz de.
İzbandut gibiyse önce seni alacağım.
önce senin yani kalıp böyle insanları
Benim şansım yok. Ben çöp atmamaya çalışacağım değil mi?
Belli olmaz. <laughs>
Abi dikkat et.
<laughs> böyle caydırıcı fiziksel özellikleri olan insanları şey yaparım.
Hı hı.
Yani
Ya oğlum
Mesela çubuk gibi bir insan düşün ama.
sen benim şu an caydırıcı.
bir şey değil mi? Çubuk gibi insanları ilk defa kesinlikle alırım. Yani kanıtlanmış bir şey. O en büyük şeye sahip olan insanlar uzun ince olanlarmış.
İşte tamam, beni niye işe alıyorsun o zaman?
Abi sen de caydırıcısın diye yani.
Nereden?
Senden korkmuş.
Yani tamam da
Şöyle yapmış.
Caydırıcı olur.
oğlum ceza adamı dövmek değil.
Evet.
Burada kriter yani sen
Ama onu alıp da bir şey
Allah.
benim nereden bileceksin adamı?
yap. Ben bilmiyorum ama karşıdaki insana bunu yapabiliri fiziksel olarak
Peki ulusala
Aklıma bir şey geldi, atasözü geldi bununla alakalı.
verdiğinden dolayı yani.
Babaya sikiş öğretilmez diye bir laf var, biliyor musun?
<laughs> İlk defa
<laughs> Tamam.
Nasıl babaya yani?
Gerçek babaya.
Gerçek baba. Değil, hayır.
Godfather'daki babaya mı?
Yo hayır baba.
Normal baba olmuş insana
Biyolojik baba ya.
Biyolojik baba, at kafası baba değil yani.
hayır.
Yo
Tamam.
Yani gerçekten baba olmuş bir insana nasıl seks yapılacağını öğretmezsin diye bir laf var.
gerçek baba yani. Öğretemezsin gibi bir şey.
Yani bir şekilde çözmüş zaten yani.
Biliyordu, çözmüştür yani, anladın mı?
Çözmüş ki sen varsın değil mi?
<laughs>
Çözmüş ki sen varsın, aynen öyle. Yani ben olsam mesela evli kişilerden seçerim.
Evli kişilerden mi?
Hazır biliyor işi.
amaç orada çocuk yapmak değil. Amaç orada Punisher, anladın mı? <laughs> Ceza vereceğim yani.
Cezalandırıcı mı?
Cezalı tabii ceza, ben bunu bir cezalandırayım.
Ha.
Cookie.
Anladın mı yani?
Peki çevre bilincime böyle saçma antin kuntin feministlik ıvır zıvır yapmadan böyle bir çözüm getirmeme puanınız nedir? Güzel güzel bir
Çevre yani tabii
Kaç üzerinden?
Çevre
sikmeden
7
bilinci
insanları
7 üzerinden skala rekabetçi mi değil mi?
üzerinden ama. Rekabetçi.
4 veririm. Ben daha yaratıcı çözümler üretirim.
Gerçekten mi?
Aynen.
Benimki zaten aslında çok fazla sürdürülebilir bir şey de değil. Çünkü her cezalandırılan bir vatandaşta
hoşuna gitme ihtimali de var.
hayır. Her cezalandırılan bir vatandaşta çevreye atılan bir kullanılmış prezervatif olacak.
Çevreye atılmayacak işte o.
Atılmayacak ki o çevre.
ya hayır o zaman gerekir.
O zaman da
Yani onu kaldırıp
Tabii
belediye başkanı devreye girer işte, anladın mı?
oraya attıysa o zaman
Yo o zaman müfettişler hemen niye direkt <laughs>
<laughs> Ne oldu konu sana dönünce?
hemen ben yok ben şey belediye başkanı değil de o bölge Akdeniz bölgesi sorumlu şeyi olmak isterim.
he,
Hı hı.
Distribütör.
Eve gidince de portakalımı alayım. Şey yapayım.
Bu dedi.
Abicim 3 saattir konuşuyoruz burada. Bazen de bu konulara ister istemez karakterim olduğundan giriyorum.
Tabii tabii.
Ortayı bulmaya çalışıyorum.
Olabilir.
Ne yapayım yani?
haklısın.
Doğru tamam.
Biz hiçbir şey demedik.
Doğru.
Şu an ne dersen o yani.
Evet.
Burada suç moderatörde.
Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.
Yani bu yükü sana yükleyen piç.
Yo büyük.
Sizin ya.
Hadi hadi.
Ne hadi amına gidelim de hadi pide yiyek.
Pidesi.
<laughs> Yine başladı biliyor musun?
Ne bileyim sikerim ben var ya.
Bak bak.
Kapa sonuna varalım, sonuna varalım ya.
Geliyor,
Ne?
5 dakika daha konuşup sonuna varalım.
geliyor.
Sonunun yok ki bunun.
Sonun ney bunun?
Geliyor.
Buralardan kesip kesip birleştiriyorum ama.
Bitti lan. Ben kalkınca sonra bir program bitiyor işte amına koyayım.
Ama peki bu bahsettiğin şeylerden bir kısmından konuşmadın.
Kalkınca kalkmış olsun.